Aynalı yani DSLR makinelerin otofokus modunda çekim yapıldığında istenilen netliğin yakalanamadığını görüyoruz bazen. Bulanık çıkabiliyor. Özellikle portrede gözler, makroda çiçekler, doğal yaşamda kuş detayları gibi. Lensimiz asıl netlediğimiz yerin ya biraz daha önünü ya da arkasına odaklıyor. İşte bu hatayı hangi ayarla düzeltebileceğimizi bu videoda anlattık. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Fotoğrafta netlik dikkat ettiğimiz ayrıntıların başında geliyor biliyorsunuz. İstediğimiz netliği elde edemeyince hayal kırıklığına uğrayabiliyoruz. Acaba makinem mi bozuldu ya da lensim mi kalitesiz gibi sorulara cevap bulmaya çalışıyoruz. LCD ekran ve vizör aynı netleme sistemlerine sahip değiller. LCD ekran netlemeyi sensördeki netleme noktalarıyla gerçekleştirir. Vizör ise ayna mekanizmasında bulunan farklı bir AF sensörüyle çalışır. Lens ve makine arasında ayar uyumsuzluğu olduğunda otomatik netlemede sorun olabiliyor. Sözünü ettiğimiz hatayı otomatik odaklama, mikro ayarı veya hassas odaklama ayarı ya da fine tune dediğimiz işlemle düzeltebiliyoruz. Hepsi aynı anlama geliyor. Bu ayar odaklama hatalarını düzeltmemize yardımcı olan bir kamera özelliğidir. Bu ayar her makinede mevcut değildir. Ancak diğer makineler için indirebileceğiniz ücretli bir uygulama var. Ondan da videonun sonunda bahsedeceğiz. Peki bu ayar bize ne sağlıyor? Lensimizle kameramızdaki odaklama sistemini uyumlu hale getiriyoruz. Yani kalibrasyon işlemi yapıyoruz. Bu hatalar özellikle sığ alan derinliğini seven açık diyafram değerleriyle çekim yapanlar için daha da önemli hale geliyor. Manzara veya mimari gibi alan derinliği çok olan fotoğraflarda bu hatalar öne çıkmıyor. Bu ayara gerçekten ihtiyaç var mı? Yoksa fotoğraflar kullanıcı hatalarından dolayı mı bulanık çıkıyor? Gelin önce ona bakalım. Otomatik odak takibi. Netleme sisteminin hareketli sahneleri yakalama kabiliyetidir ve her makinenin otomatik odaklama performansı aynı değildir. Keskinlik, lensin hızı ve kalitesiyle ilgilidir. Netlik, odakladığımız bölgedir. 1. Makinenizi tanıyor musunuz ve çekim tekniklerini iyi öğrendiniz mi? Özellikle de netleme fonksiyonlarını. 2. Pozlama değerlerimiz doğru mu? Çünkü yavaş bir enstantane hızı veya çok yüksek ISO değeri fotoğrafı bulanık çıkartabilir. 3. Enstantane hızı odak uzaklığını karşılıyor mu? Elle çekimde uzaklığınız 200 mm ise enstantane sürenizin de en az 1/200 saniye olması gerekir. 4.
Lensiniz AF'de mi, MF'de mi? MF'de ise otomatik değil, manuel netleyebilirsiniz. 5. Hareketli sahneniz varsa AF işletim sistemi olarak AI servoda çekmelisiniz. Tek kare çekim sadece sabit konularda tercih edilir. Hareketli konuyu one shot ayarı ile çekerseniz her seferinde yeniden netleme yapmanız gerekir. 6. AF noktalarınız küçük bir alanı mı yoksa geniş bir alanı mı kapsıyor? Kısaca fotoğrafın net çıkmasını destekleyen teknik özellikleri uyguladığınız halde netleme yapamıyorsanız hassas otofokus ayarını devreye sokabilirsiniz. Bu arada bu hassas ayar sadece aynalı makineler için geçerli. Aynasız makinelerde bu ayara ihtiyacınız yok. Ayara geçmeden önce gerçekten odaklamada sorun var mı yok mu? Gelin önce onu test edelim ve bu test için basit bir düzenek kuralım. Düzeneği kurduk. Bu testi 50 mm sabit bir lensle ve 70-200 mm zoom bir lensle yapacağız. Çekimden önce birkaç hatırlatma yapalım. Işığınız yeterli ve sabit olmalıdır. Ters ışıkta kalmamak kaydıyla dış mekanda gündüz saatlerinde ve gölgelik alanda bu testi yapabilirsiniz. Önce durduğumuz noktayı ayarlıyoruz. Odak uzaklığımız 50 mm. Durduğumuz nokta bunun minimum 25 katı uzaklığında olmalı. Bu lenste yaklaşık 1 veya 2 metre oluyor. Netlemezse konudan biraz daha uzaklaşacağız. Makinemi ve tripodumu netleyeceğim bölgeyle aynı seviyeye indiriyorum. Netleyeceğim bölgeyi tam ekranın ortasına konumlandırıyorum. Lensi AF yani otomatik fokusa alıyorum. Varsa lensin titreşim önleme özelliğini kapatıyorum. Çünkü tripodla çekeceğim. Diyaframı en açık diyaframa alıyorum. Amacım en sığ alan derinliğinde netliği yakalayabilmek. Çekim modum diyafram öncelikli modda olabilir, manuel modda. Işık az gelirse ISO yükseltebiliriz. AF işletimini tek kare yani one shot şeklinde ayarlıyorum. AF noktalarında manuel yönetebileceğim nokta seçimi ile ilerleyeceğim. Basarken titremesin diye 2 saniyelik zamanlayıcıyı devreye sokuyorum. Evet, 50 mm'nin hassas odaklamasında kayma var. Gelin bu lensimizde otomatik odaklama mikro ayarımızı yapalım ve test fotoğraflarını yeniden çekip sonuçlarını inceleyelim. İstediğimiz yer odaklanmazsa değerleri değiştirmemiz gerekecek. Optimum değerlerimizi deneme yanılma yoluyla bulacağız.
Netleme sistemi odakladığımız yerin arkasına odakladıysa cetvelde kamera sembolüne yaklaşacak şekilde ayarlama yapıyoruz. Önüne odakladıysa dağ sembolüne doğru kayıyoruz. Zoom lens testine geçiyoruz. Zoom lenste odak uzaklığımı 200 mm şeklinde ayarlıyorum. Durduğum yerden de 5 metre kadar uzaklaşıyorum. Bu arada Canon makine lenslerinde bir ayar tele, bir ayarda geniş açı için yapılabilir. En çok hangi odak uzaklığında çekim yapıyorsanız onu tercih edin. Menüde mikro ayarınızı yapıp kaydettikten sonra ilgili lensin doğru netleme yapabilmesi için bu ayarın açık kalması gerekir. Bu detayı unutmayalım. Şimdi vizörden netleyip birkaç karede bu şekilde çekelim. Gördüğünüz gibi 70-200 mm lensimizde bir ayar kayma durumu yok. Biz kalibrasyonu makinemizde yapıyoruz ama lensin netleme sistemi de bozuk olabilir. Otomatik odaklama sistemleri %100 mükemmel çalışmaz. Bunu bilmemiz gerekir. Mikro ayarda istediğiniz sonuca ulaşmazsanız ekipmanınızı mutlaka bir uzmana gösterin. Belki de makinenizde veya lensinizde farklı bir sorun olabilir. Böyle bir durumda lensin kalibrasyonunu uzman bir servise yaptırmanızı öneririz. Aynasız makinelerde kalibrasyona gerek yok. Ama aynasız makineyle ara adaptör takarak DSLR lens kullanacaksanız bu testi yapmanızı tavsiye ederiz. Videonun başında bu ayarın olmadığı makineler için bilgisayara indirilebilecek bir uygulamadan, daha doğrusu bir yazılımdan bahsetmiştik. Yazılımın adı Focal. Bu yazılımda da yine makine, tripod ve bir düzenek kuruyorsunuz. Ama bu kadar uğraşmıyorsunuz. Kameranızı USB kablosuyla bilgisayara bağlayıp yönlendirmeleri takip ediyor ve ayarlamaları yazılıma yaptırıyorsunuz. Ucuz olmasa da hem hızlı hem de pratik bir yöntem.
Peki bu ayarı ne sıklıkta yapmalısınız? Mikro ayar değerleri hava koşullarından, sarsıntılardan veya çarpmalardan etkilenebiliyor. Kameranızı ve lensinizi sık kullanıyorsanız mikro ayar işleminin 6 ayda bir yapılmasını öneriyoruz. Sık kullanmıyorsanız yılda bir kez yeterli olabilir. Az önce gösterdiğimiz basit düzenekle lenslerimizin ve makinelerimizin netleme uyumunu mutlaka ölçün. Ayar yapmaya çekiniyorsanız yapmanıza gerek yok. Ama en azından netleme ile ilgili sorunuz varsa sebebini öğrenmiş olursunuz. Haftaya görüşmek dileğiyle.